Bu sezon Spor Toto Süper Lig şampiyonu olan Galatasaray'ı, Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe'yi, Süper Lig'e çıkmaya hak kazanan Yılport Samsunspor'u, Çaykur Rizespor'u ve Pendikspor'u, Birinci Lig'e yükselen Çorumspor, Kocaelispor ve Şanlıurfaspor'u, İkinci Lig'e yükselen Yeni Mersin İdman Yurdu'nu, Iğdır Futbol Kulübü'nü, altmış sekiz Aksaray Belediyespor'u, Belediye Derince Spor'u, Karaman Futbol Kulübü'nü, Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'u, Bal'dan üçüncü Lig'e yükselen on beş takımımızı ayrı ayrı kutluyorum. Yine Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde şampiyon olan Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget Gençlik Spor Kulübü'nü de tebrik ediyorum. Bu güzel oyunu daha da güzelleştirmek için mücadele eden futbol camiasının tüm fertlerine de ayrı ayrı bu kürsüden teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, sevinç ve mutluluklar kadar üzüntü ve keder de hayatın içerisinde. Tarihin en büyük doğal afetlerinden birisini yaşadığımız altı Şubat depremi de hepimize çok büyük bir acı verdi. On binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Futbol ailemizden de büyük kayıplar verdik. Birçok kulübümüz ve sporcularımız da bu afetten yara aldı. Ben bu vesileyle bir kez daha depremde hayatını kaybeden aile bireylerimize ve tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum. Futbolun birleştirici gücü ile maddi ve manevi destek seferberliği ilan eden tüm kulüplerimizden de Allah razı olsun diyorum. Rabbim böyle acıları inşallah bizlere bir daha göstermesin. Değerli Hazirun, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl on altı Haziran'da olağanüstü seçimli genel kurulda yine sizlerle birlikteydik. Bir yıllık süre içerisinde T F F Başkanlığı görevini en iyi şekilde yerine getirmek için sizlere söz vermiştim. Güven, adalet, şeffaflık, eşitlik prensiplerini benimsemiş, ulaşılabilir bir yönetim anlayışı içerisinde olmayı taahhüt etmiştim. Değerli yönetim kurulu üyelerimizle birlikte hayata geçirmeyi hedeflediğimiz projeleri de sizlerle paylaşmıştım.
Allah'a şükür verdiğimiz sözleri tek tek yerine getirdik. Hatta bunlara ilave birçok alanda da önemli kararlar aldık. Futbolumuzun gelişimi için çözüm odaklı ve tüm paydaşları merkeze alan bir yönetim anlayışını benimsedik. Şimdi bir yıllık görev süremizde gerçekleştirdiğimiz projelerimizi sizlerle Sevgili dostlarım, bireysel çabaların ötesinde tüm paydaşlarımızın uyumunun bir neticesi olarak görüyoruz başarıyı. Söz söylemek için önce dinlemek gerekir diyerek çıktığımız yolda sizlerle sürekli istişare halinde olduk. Türk futboluna ortak aklı hakim kıldık. Türk futbolu için doğru ve yararlı olanı adil, şeffaf ve tarafsız bir yönetim anlayışıyla hayata geçirdik. Hiçbir kimseye veya gruba ayrıcalık vermedik ve vermeyiz de. Tüm kulüplerimiz, futbol ailemizin tüm kurumları ve bireyleri bizim başımızın tacı dedik. Saygıda ve sevgide kusur etmedik. Bir yıllık sürede sizlerle birlikte gelecek beş yılı planlayarak futbolumuzu ileriye taşıyacak birçok projeyi başlattık. Önümüzdeki dört yıllık dönemde sizlerle birlikte bunları başarıyla tamamlamak istiyoruz. Yeni dönemde üzerinde hassasiyetle duracağımız konuların başında strateji planı geliyor. Biliyorsunuz Ocak ayında The Game Plan açılış törenimizi Sayın Bakanımız ve sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Türk futbolunun geleceğini birlikte yazacağız dedik. Camiamızın tüm paydaşlarıyla çıktığımız bu yolda tam otuz aktif katılımlı toplantı gerçekleştirdik. on bir stratejik amaç altında tam yirmi iki stratejik hedef belirledik. Bu hedefler üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Genel kurulumuz sonrasında planladığımız final çatışta, çalıştaylarla stratejik hedefleri yine sizlerle birlikte son haline getireceğiz. Yıl sonunda gerçekleştireceğimiz büyük futbol çalıştayı ile Türk futbolunun kısa, orta, uzun vadeli stratejileri ve yol haritasını hep birlikte kamuoyuna paylaşacağız. Kıymetli Hazirun, futbolun sağlam bir temelde yükselmesi için Futbol Akademileri projemizi hayata geçirdik. Bu projeyle altyapılarda Türk futbol modelini oluşturmak istiyoruz. Bu anlamda Avrupa'daki ve Türkiye'deki birçok kulübün akademilerini ziyaret ettik. Dünya ünlü Double Pass şirketiyle anlaşma yaptık.
Bunlara ilave olarak yaptığımız çalışmalarla kulüplerimize stopaj iadelerini altyapıda kullanma imkanını kanun değişikliğiyle beraber gerçekleştirdik. Bu projenin önemli çıktılarından biri o milli takımlarımızın önümüzdeki on yıl içerisinde kendi havuzundan yıldız oyuncu üretmesi. Bir diğer ise kulüplerimizin kendi akademilerinden yetiştirdiği oyuncular sayesinde dışarıdan transfer gereksinimlerini en alt seviyeye indirebilmesi olacak. Diğer yandan önümüzdeki yıllarda daha zengin ve nitelikli hakem havuzu yaratabilmek adına da bildiğiniz gibi Hakem Akademisi'ni kurduk. Hakemlerimiz kariyerlerine ilk başladıkları andan itibaren onları geliştiren, destekleyen, gelişim süreçlerini takip eden bir sistemde eğitim almaya başladılar. Bu sayede hakemlerimizin profesyonel liglere geldiklerinde minimum hata, maksimum performans göstermelerini hedefliyoruz. Kıymetli delegeler, Türk futbolunun marka değerini artırmak adına önemli bir projeyi daha hayata geçirdik. UEFA Şampiyonlar Ligi, Alman ve Belçika Ligi yapılarını yeniden düzenlemiş Hypercube firması ile işbirliği protokolü imzaladık. Önümüzdeki altı ay içerisinde futbol ailesinin tüm taraflarıyla görüşmeler yapacağız. Böylece önümüzdeki senelerde Süper Lig, bir, iki ve üçüncü Lig ve Türkiye Kupası'nda oynanacak format ve fikstür yapısını birlikte yeniden oluşturmak istiyoruz. Bu sayede Türk futbolunun marka değerini, sponsorluk ve yayın ihalesi gelirlerini artırmayı hedeflemekteyiz. Yine önümüzdeki dönemde tüm takımları kapsayacak ve birleştirecek yepyeni bir başarı hikayesi yazmak istiyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türk futbolunu dünyada adından daha fazla söz ettirdiği yeni başarılarla taçlandırmakta kararlıyız. Değerli dostlar, çağımızın olmazsa olmazlarının başında dijitalleşme geliyor. Bu alanda hep birlikte ciddi adımlar atmaya ihtiyacımız var. T F F olarak dijitalleşme ile ilgili önemli adımlar attık ve atmaya devam ediyoruz. Dijital hakem atama sistemine geçtik. Gözlemci raporlarını dijital hale getirdik.
dört yıllık maliyeti sekiz milyon euro olan yarı otomatik offside teknolojisini inşallah yeni sezonda Türk futboluna kazandırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Herhalde birkaç hafta içerisinde neticelendirip önümüzdeki sezona yetiştireceğiz. Önümüzdeki sezondan itibaren tüm liglerimizde profesyonel futbolcu lisans işlemlerini dijitale taşıdık. Bu yirmi altı Haziran'da başlayacak transfer dönemini hepiniz kendi kulüplerinizden dijital olarak yapabileceksiniz. iki bin yirmi üçün başında T F F web sayfamızı yeniledik. T F F Milli Takımlar ve Süper Lig'de yeni sosyal medya hesapları açtık. Böylece dijital mecralarda üreteceğimiz içeriklerden ve arşiv görüntülerimizden elde edeceğimiz gelirleri yine kulüplerimizle paylaşacağız. Değerli Hazirun, içinde bulunduğumuz futbol endüstrisini daha değerli hale getirmek zorundayız. Türk futbolunun geleceği buna bağlı. Üstelik bu değerin nasıl oluştuğuna, nasıl artırıldığına ve nasıl korunduğuna geçtiğimiz günlerde hepimiz birlikte şahit olduk. Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yaptık. İlgili tüm paydaşlarla birlikte finalin en güzel şekilde gerçekleşmesi için elimizden geleni yaptık. Diğer taraftan rekabetin sahnesini nasıl kurduklarını, eğlenceyi, ekonomiyi, tanıtımı, etkinliğin öncesini ve sonrasını nasıl yönlendirdiklerini hep birlikte izledik. Sponsorların futbola nasıl değer kattığını, medyada nitelikli içerik sağlamanın ne kadar kıymetli olduğunu hep birlikte gördük. Bu değeri biz de yaratmak zorundayız. Biz bunu niye yapmayalım? Bunu yapabilecek bilgimiz de var, aklımız da var, gücümüz de var. Türk futbolunda süreklilik arz eden gelir kaynaklarına mutlaka ve mutlaka kavuşmamız gerekiyor. Bunun için dostluğa, işbirliğine, sükunete ve empatiye ve birbirimize güvenmeye ve bu güzel oyunun güzel taraflarını ön plana çıkarmaya ihtiyacımız var. Futbolun içinde heyecan var, rekabet var, hırs var ve doğal olarak kıymetli, hararetli tartışmalar var. Bu senede bu duyguları bolca yaşadık. Ama bugün Türk futbol ailesi olarak damaklarımızda buruk tatlar bırakan her şeyi bir kenara bırakıp beyaz bir sayfa açma zamanı.
Bu aile içerisinde konuşarak çözemeyeceğimiz hiçbir şey olmadığı gibi üzerimizde geçmişe dair bir kırgınlık taşıma lüksümüz de yoktur. Önümüzdeki dört yıl boyunca sizlerle birlikte Türk futbolunu sportif performansta ileriye taşımaya, kulüplerimizin gelirlerini iyileştirmeye, yayın gelirlerini artırmaya, milli takım ve kulüplerimizi Avrupa ve dünya sıralamasında yukarı çıkarmaya, futbolun seyirci kitlesini büyütmeye, marka değerini, itibarını ve imajını güçlendirmeye, futbol sevgisini artırmaya odaklanmak istiyoruz. Yeni Türkiye yüzyılında futbolumuz ve ülkemiz için birlikte yapacağımız daha çok şey var. Kıymetli dostlarım, bizim hedefimiz sadece Euro iki bin yirmi dörde katılmak değil. Başarılı futbolumuzla bu turnuvaya damga vurmak. Euro iki bin yirmi sekiz ve iki bin otuz iki turnuvalarında sadece ev sahibi olmak değil, bu güzel ülkenin bugüne kadar gerçekleştirdiği organizasyonlar arasında en güzel ve en başarılı ev sahibi olmasını sağlamak istiyoruz. Bu hedeflere ancak birlik ve beraberlik içinde olursak yakalayabiliriz. Bu hedefler de bizim bugüne kadar bizlere vermiş olduğumuz desteklere, yol gösterici eleştirilere ve şahsım ve yönetim kurulumuz adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sözlerime burada son verirken genel kurulumuza katılımlarınız ve bizlere güveniniz için sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Genel kurulumuzun ve yeni yönetimimizin Türk futbolu için hayırlı olmasını diliyorum. Geride kalan dönemde yönetimimizde görev alan arkadaşlarıma da hizmetleri için çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun.